Selamun aleyküm kankişkolar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yeni gelen şeyi deniyoruz. Yeni gelen sezon deniyoruz. Max açıyorum ben. 31 karakterim. İşte öyle. Arkadaşlar arkadaş eklemek istiyorsanız kodum burada arkadaşlar. Oyuncu kodum. Neydi? Arkadaşlarımda DS falan var. Sırkalı var. İmparator var. Bayağı kişi var. Arkadaşlar profilimde şöyle YouTube kanalım Kefo Junior. Adım da Kefo Junior arkadaşlar. Bir gün kaç elmasım var? Bir gün adımı değiştireceğim. Kefo Junior YouTuber yazacağım. Bakarlar belki abone olurlar. Bilmiyorum. Arkadaşlar o yüzden neydi? Elimizi seçeyim arkadaşlar. Şimdi hayır, ruh savaşı istemiyorum ben arkadaşlar. Hayır ya. Çok ya. Çok geliyor.
I'm only here for the trophies. They say
Lan sözümü kesme. Çakal. U I U A T T P P P M L I U A.
I'm only here for the trophies.
Gül please. U I U A A T T K K P M. Yes, biz götürdük birinci savaşı. Uhu. Allah Allah. Geberin lan. Uf. Seçmez olaydım yemin billahi. Cebimde 10 lira var, ne yapsam bilmiyorum. Güzel tepe yolunda. Ay benim ultim nereye gitti ya? Yenildik, %100 yenildik. Ne yapıyorum ben ya? Belki kazanacağız. Ama onların canı 99 ya. Abi ya. Bir atarım. Bir daha atarım. Geber. Bir atarım. Bir atarım. Bir atarım.
Oh my god.
They say she's too wrapped up in herself.
Güle güle sağ.
Hashtag haters.
Skills. Stop dolan yerindedir.
They say she's got wrapped up in herself. Hashtag haters.
Yes, yes, yes. Melek en sevdiğim. Allah. Biz yenildik ki.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Gotta get rid of that.
No, no. Çık bir çık kardeşim.
Only here for the trophies.
Marco Jonel. Güle güle Marco Jonel. Dur.
Berk bak facecam.
Arkadaşlar. Şimdi selam. Güle güle Marchanello. Neden?
That lifts me off my feet.
Güle güle im. Oğlum neden kulüpten ayrılıyorsunuz?
Watching stars come out and soar across.
Ne bu var?
Don't run away.
Ya.
Is in totaal €513.
Oo. Şimdi
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
arkadaşlar düello oynayak.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Düello güzel aslında.
Clash of Clans oynuyoruz.
Şimdi MC yerine kim koyayım?
Bakalım Clash of Clans'te neler yapabileceğiz. Savaşacağız, bir şeyler yapacağız, tam bilmiyorum.
Bilmiyorum arkadaşlar. Kimi koyayım çok bilmiyorum. Bunu koyayım, bunu buraya.
Bir sonraki videomuzda gerekse de Anıl falan da gelebilir.
Bunun yerine bunu koyacağım arkadaşlar. Hazır diyeceğim.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar abim de video çekiyor. İlk ben başladım ya şikici. Abi nasıl? Şimdi sen nane yemedin mi? Hoppa.
Wow.
Şimdi.
Şimdi bak seni bir alır bir yerden bir yere vurarım ha. Aa. Onlar arkada var var var. Gel gel, gelemiyorsun lan değil mi? Gelemiyorsun lan değil mi? Hı? Korkuyor arkadaşlar. Ben sana bıktım. Arkadaşlar ben 2 dakika bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar kampanyamız başladı. Ya kampanya dediğim kulübüme son bir kişi kaldı. 29 kişi 30'da. Tam şimdi katılan arkadaşlar onu başkan yardımcısı yapıyorum. Ama herkese atarsa bir kişi attığı an hemen çıkarım. Başkan yardımcısı yaparım ya da bilmiyorum kulübü ona devrederim. Ama arkadaşlar onun için 3 tane şartım var. Birincisi kulübe katılma. İkincisi birincisi kulübe katılması. İkincisi like atıp abone olması. Üçüncüsü de yorumlara adınızı söylemesiniz. Adınızı söyleyip adınızı rengini söyleyip şey yapacaksınız. Ve kulübüne katıldım diyeceksiniz arkadaşlar ki onu başkan yardımcısı yapabileyim. Tek hesaplaşma kimi seçeyim? Jesse. Bakın arkadaşlar şu anda ana noob attı. Hepsi bot. Şu Nita mesela videoda olduğunu bilmiyor. Bildiğim bilmiyor yani. Edgar abi o senin olsun. Ben kaçıyorum direkt. Ben sana veriyorum, sen direkt. Ne yapıyorsun oradan? Hı? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kaçmış. Abi ya Nita'yı ben kesecektim. Bak seni bir keserim. Baş aşağı yuvarlanırsın. Ya. Bakın ben arkadaşlar bir hadi hep prolar gelir ya arkadaşlar. Hadi prolar gelir ya. O proları biz olarak düşünelim. O proları biz olarak düşünelim arkadaşlar. Ya hayır, karakter değiştirecektim. Koldu seçecektim.
Ben neden unutup duruyor? Bak gene noob attı. Noob. Noob.
Jess will fix it.
Full bota. Shelly gel. Küçük küçük küçük. Bildim bro. Bildim bro demiyorum ha. Bildim bro. Allah senin. Bildim bro. Yok bro ne? Şimdi gidelim. Boyu seçelim. Muzlu süt kim? Kulüpte öyle biri var. Arkadaşlar bugün 29 karakterden 31 oldu. Bugün Emz'le şeyi açtım. Şu karlı bir burun canavarı var ya, karlı bir şeyli böyle. Mahmut köylü burunlu. Bilenler bilir. Adını unuttum. Gro mudur? Piçu mudur? Kıçu mudur? Kıç mıdır? Nedir? Vams mi pro? Anadolu'nun mi? Abi oyun kasıyor. Geber lan geber. Yeter lan yeter. Ben normalde çok proyum da video dışı olamıyorum. Ya video dışı oluyorum da. Aa bak şu Gale. Gulu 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 gulu. En düşük kupalı karakterim 81 var. 50 var. 50 o da El Primo. En az kullandığım karakter benim El Primo. Neyse oynayalım bakalım ne olacak. Kıç kıç. Abi 105 kupalık şeyde şu bot atıyor. 50 kupalıkta pro atıyor. Bu iş ne tam olarak? Ben anlamıyorum ya. Az can götürüyormuş. Ama daha fazla. Vur vur. Vuramıyorum. Hadi bu. Abi birbirlerimize sekiyor.
Geber geber. Lan geber. Lan gebersene. Kavga var, kavga kavga. Aha kazanmışım. Oho tek.
Hani ben
Oha ne ara. Alperi mi? Aa tabii. Arkadaşlar ben bir gün facecam bilgisayarımla facecam'li video çekeceğim. Geber. Hadi bakalım. Allah bereket versin Dynamite. Bir dalak da mı yakma meydana? Abi ulti attım ya. Ulti attım ya. Hadi bir can daha olsun. Ağlama lan. Tipsiz. Aa Berat.
GTA 5 çekeceğiz buradan. Çünkü
Dur bir kulübe yazayım Berat videodasın diye.
yapabilirsem bilgisayardan da indirebilirim GTA 5. Tabii bilgisayarı alabilir,
Berat.
Deneyeceğiz arkadaşlar.
Ha, dur.
Yapabilirsem bugün GTA 5 videosu çekeceğim. Tabii bilmiyorum, zaman bulursam.
Berat. Tamam dedik. Videodasın.
Bu arada canlı yayın
V nerede? V.
bunu derecesiz yapmak
Yo. Nerede Y?
zorunda.
Oğlum Y nerede? Yo. Da.
Kalkanlarımızı geliştirmeye çalışıyorum.
Videoda. Sen. Tamam. Berat videodasın.
Tamam, geliştirelim.
İzle.
Şimdi
İzle.
böyle 3 kere daha savaşalım arkadaşlar.
Tamam.
Sonra bu videomuzun da sonuna geleceğiz. Bir daha ben
Arkadaşlar baya bir süre geçti. 15 dakika olmuş. O zaman bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Ne olur kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.